Biz Dolmabahçe ofiste iki grup halinde birer hafta arayla yüz elli altı üniversitenin rektörleriyle toplantılar yapıyoruz. İlgili bakan arkadaşlarımızla beraber. Neyi konuşuyoruz? Üniversitelerimizin sorunlarını konuşuyoruz. Ve bütün bu sorunları konuşurken birileri de dışarıda malum kendilerine göre ideolojik gösterilerini yapıyorlar. Bunlar gösterilerini yaptılar. Tabii emniyet teşkilatımızda başta valimiz, valilerimiz olmak üzere gereğini yaptılar. Olması gerekeni yaptılar. Çünkü biz orada rektörlerimizle bir şey konuşuyoruz. Konuştuğumuz nedir? Tüm üniversitelerin sorunları. Arkadan Cumhurbaşkanımız burada üniversiteli gençlikle toplantılar yaptı. Buna benzer gruplar oraya da yönelik yine gösteriler yaptılar. Oraya gelenler kimlerdi? Üniversitelerde seçilmiş konsey başkanlarıydı. Ve bunlar tüm dersliklerden, okuldan, bölümlerden neyse seçilerek gelen konsey başkanı gençler. Aynı şey işte dün YÖK başkanıyla ilgili yapıldı. Kimleri çağırdı YÖK başkanı? Üniversitelerin yine konsey başkanlarını, öğrenci konsey başkanlarını çağırdı. Öğrenci konsey başkanlarıyla içeride görüşmeler yaparken dışarıda da otuz kırk kişi onlar gösteri yaptı. Şimdi bu otuz kırk kişinin kimliği, hüviyeti mi önemli? Yoksa demokratik yollardan üniversiteli gençlerin seçerek öğrenci konseyi başkanı dediği, üniversitesi adına oraya gönderdiği gençler mi önemli? O gençler önemli. Onlar seçimle iş başına gelmiş ve orada gençliğin, öğrencilerin sorunlarını dile getiren gençler. Biz kavgayla, gürültüyle, şiddetle bu işleri çözmeyeceğiz arkadaşlar. Aklı selim ile, bilgiyle, tecrübeyle bu işleri çözüp neticeye kavuşacağız. Yol budur. Yol şiddet değildir. Ve milletimiz bizim milli birlik ve kardeşlik projesiyle ne yapmak istediğimizi, hedefimizi, gayemizi net olarak anlamış durumdadır. İşte bizim milli birlik ve kardeşlik projemizde değerli arkadaşlarım bu var.